Tam buğday unumuzu kattık.
Aynen şöyle.
Şimdi karıştıracağım. İkisini. Kenarlarına tuzlarını attık. Ben de pek hamurun tuzunu gözümün kararı yoktur yani bu konuda. Hamur alıverecekmiş gibi gelir. Sonra çok tuzlu olacakmış diye korkarım. <laughs> Öyle saçma sapan arada. <laughs>
Hamurun tuzu çok önemli ama değil mi? Az oldu mu olmuyor. Çok oldu mu yenmiyor.
Bir de hamur çok oldu mu dağılır gider. Böyle açması şey etmesi iyi olmaz. Mayamızı döktük.
Ben mesela bir yemek yaparken bilerek bir tık az yapıyorum ki tuzunu ayarlanacak bir yemekse. Kişi kendi ayarlasın. Ama hamur öyle değil.
Da her yemekte olmuyor işte. Ya da makarnada pilavda olmuyor ama.
Ya börek tarzı şeylerde olmaz. Yine de makarnada da olabilir de spagetti olmazsa. Ama börek de mesela olmaz.
Bu arada ılık su ve süt karışımı yaptım. Sütle yoğuracağım. Hamurum yumuşak olsun diye.
Normalde patates de katıyorlar da artık ona şey yapmadık, uğraşmadık.
Siz katıyorsunuz aslında. Bizimkiler normal suyla yoğururlar aşkım. <laughs> Hadi.
Patates güzel bir şey ama. Karbonhidrata karbonhidrat eklemek. <laughs> Oldukça.
Yumuşak olur o yüzden.
Ya var ya bu böyle biliyor musun? Yani bir yerde bir şey çok üretiliyorsa, bir şey çoksa o her şeyin içine girer.
Buralarda da patates mi? Niğde değiliz hayatım biz.
Niye de üretiliyor ya patates bu Konya'da oluyor. Bol. Afyon tarafında falan çok oluyor. Afyonlar her şeye haşhaş katarlar. Her şeye. Antalyalılar ya tavada yaptıkları omletin üstüne bile adamlar limon sıkıyorlar. Tamam.
Şöyle. Benim diyor bildiğim.
Pizza hamurumu açıyorum mübarek.
Fatma peyniri hepsini yapacak mısın kızım? Ne kadar yapacağız? Yavan edecek misin?
Yok anne ya.
He?
Hepsini yapalım mı? Bilmiyorum, yiyeceğiniz kadarını yapalım.
Yıkadın mı? Yıkadın mı?
Fayda ol getir o zaman.
Yıkadın mı?
Yıkamadım. Yıkamadım. Ama yeter olsun o zaman bayağı oldu. Ama istiyorsanız hepsini yapayım. Yine kendiniz bilirsiniz yani.
Ahmet.
Yok ya hepsini o yapmayın.
Kalınca yenmez herhalde. Kalınca ben yavanı kızartırım diye düşünüyorum da götürürüm. Yavan.
Tost makinesi de bu da olur da. Sizin tost makinesi var değil mi?
Artık var.
Var yani o peynir erir aynı şey olur.
Ekmek Amir.
Fatma maşallah ne hamur yoğurmuş.
Sert mi?
Evet. İyi filan dediydim ama değilmiş. Hiç de çekmiş herhalde.
Ben sana dedim.
Soğuk bir tane soğuk soğuk. Soğuk olan bir tane.
Ben bir hamur yoğururum, koy cebine götür. <laughs> Öyle şeyi falan yapacağım.
Vallahi hepsi şey yaşardı.
Şebit ekmek hamuru falan.
Hepsi sıcak.
Geceden yoğursak sabah anca erir hamur.
Aynen.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Bebe.
Allah Allah.
Bebe.
Nerede bebek?
Nerede bebek? Ne bebeğiymiş o? Hamur şu cıvır şey gibi çürük gibi ama çok güzel ya. Şey özlü yani.
Tam buğday unundan çürük gibi anne. Kepekli ya. Şu an ne yapıyorsun?
Şu an diğer bahçeyle olan bağlantıyı ters çeviriyorum. Yani buradan gelecek su diğer bahçeye değil bizim bahçeye doğru akacak.
Yani komşunun bahçesinin arığını kapatıyorsun.
Yani kısaca öyle de diyebiliriz. <laughs>
<laughs> Ona gitmesin bize gelsin diye yolları çeviriyorsun.
Aynen. Aynen, aynen yarım.
<laughs> Su yollarını. Su akıp yatağını bulacak arkadaşlar.
Aynen öyle.
<laughs> Birazdan göreceğiz. Ahmet Bey çalışıyor. İşinin başında. Aşkım çok ciddi çalışıyorsun ya.
Ya.
<laughs>
Evet, çok ciddiyimdir bu işlerde. Bu işlerde ciddi olmak gerekir arkadaşlar. Bahçe işleri ciddiyet ister.
Diyorsun.
Buradan bir tane Fatoş.
Evet. Ben arığın içine bassam bir şey olmaz herhalde.
Doğru mu?
<laughs> Atlamaya lüzum yok.
Aynen.
Beyin bedava.
Yan bahçeyi göstersene Fatoş. Şu bahçeyi. Herhalde burayı arkadaşlar satmışlar. Büyük ihtimalle de bir artık amir memur tayfası derler bizim burada. Onlardan biri satın aldı galiba. Kulübe falan yapmış. Tel örgüyle çevirmiş. Bizim burada kimse bahçesini tel örgüyle çevirmez. Herkesin bahçesi açıktır.
Yok görmedikler <laughs> hariç.
<laughs> Ama böyle sonradan gelip buralı olmayan ve buralara böyle ufak bahçeler, hobi bahçe falanlar çeviriyor.
<laughs> Önümden Önümden geçmezsen sevinirim.
Tamam, özür dilerim.
Bir dahaki. <laughs> Hem konuşuyorsun bir de. Anladın mı? <laughs> Evet.
Sabah galiba orayı.
Suyun başında kim var dermişler. Suyun başında babam varmış. Bugün kötü esprilerde ben.
Nereye gidiyorsun? Yukarı gidiyor, yukarı gidiyor. Sonra şurada asılıyor dedi.
<laughs> Düşeceksin şimdi oradan.
Ya öyle bir sıcak var ki boru durmaz hale geldi. Dur ben hallederim sen.
Arkadaşlar bizim oralarda hiç böyle dertleriniz yok. <laughs> Arığı çevirmeniz yeter sadece.
Aynen. Fatma Gül'ün köydeki her bahçenin kenarında kendi kendine akıyor. Beyşehirli kendisi. Tabi Beyşehir Gölü'nün bereketi. Orada kendini gösteriyor.
Ahmet kurutmak için elinden geleni yapıyor.
<laughs>
Gözünden geleni yapıyor.
Evet, benim nazarımın değdiği düşünülüyor ama kesinlikle bir iftiradır arkadaşlar bu. Biz artezyenden suluyoruz. Böyle bir sulama yapıyoruz.
Ahmet doğmadan öncesinden itibaren Beyşehir Gölü kuruyordu. Bu arada kocam.
Aynen.
Bu bilgiyi vererek seni savunayım.
Göl %40 küçüldüyse, aynen göl %40 küçüldüyse,
80'li yıllardan beri kuruyor ki sen yoktun dünyada.
aynen yani küresel ısınmayı da bana bağlamayın kardeşim.
Evet Ahmet Beyciğim. Neler yapıyorsunuz?
Ağaçların kuruyan dallarını alacağım.
Evet bakalım hangi dal kurumuş?
Dal kuru mesela. Şuradan alalım. Şöyle alalım.
Şey diyeyim mi Ahmet? Dalın kuruduğunu nereden anlıyorsunuz? <laughs> Yaprağı yok. <laughs> Tepemize bir dal daha düşecek bu. <laughs> Çok çabuk düştü. <laughs> Tahminimden çok çabuk düştü. Tak tağımız da orada. Ahmetler tak tak diyorlar. Biz pat pat diyoruz. <laughs> Evet, şimdi suyumuzu açıyoruz.
Burası, burası, orası, orası.
Burası Sıcak baba.
Değil mi Ahmetciğim? Aha su geldi.
Tamam.
<laughs> Çok şaşırdım. Şöyle bir başlık var. Boruların başlarına takıyorlar. Kelepçeli mepçeli. Diğer boruyu ona bağlıyorlar. Kelepçeli. Söyleyemedim de. Hey. Suyu açtınız.
Aynen.
Şu da suyun gelişi. Bayağı güçlü geliyor. Arıktan gidiyor. Aa, niye duraksadı o?
Altında kaldı ya, su şişti, o yüzden toplamadı, yine düştü.
Evet, şimdi.
Bir 10 sene önce falan lokantada çalışıyordum. 5-6 sene böyle lokanta geçmişim var iş hayatında. Tam bir kova dolusu, yani 15 kiloluk bir kova dolusu falan ciğer doğrardım.
Annem telefonumu götürdü mü Ahmet?
Götürdüm.
Hayır. Götürmedi.
Mesela nereden baksan bir günlük 25-30 kilo ciğer doğrardık ya. Ki ben doğrardım mesela sadece.
İnce bulgur bulamıyorum. Aşkım.
Tabii
Olmaz mı?
vardır ya.
Bulamadım ama kalın bulgur var da incesi yok. Vekillerde mi ki?
İnce bulgur var mıymış anneme sordun muydu?
Sormadıydım işte, annem telefonunu götürdüğüm gün soruyor.
Nereye gittiler de onlar?
Fatime teyzem bile mi gittiler? Nereye gittiler?
Emine yenge gibi.
Ha, Emine teyzem bile gittiler. Numarası vardı herhalde sende. Tabii elimiz artık şey oldu. Pratikliğini kaybetti. Ama şey gibi, bisiklete binmek gibi. Yani biraz böyle uğraşsam doğrama işiyle yine herhalde hızlanır diye tahmin ediyorum ben. Soğan verir misin Fatoş?
Bunları direkt tencereye koyabilirsin.
Dün 1,5 saatlik falan video çektik toplam. Ondan öncesinde de videolar vardı. Nereden baksan 2,5-3 saatlik video. Yani sanırsın sanat filmi çıkaracağım sanırsın. 15 dakika anca video çıktı içinde. Büyük bir emek var arkadaşlar bu işlerde. Yani göründüğü gibi değil. İçine girdiği zaman anlıyor insan.
Hiç kolay değil. Sağlayalım.
Ya şimdi şöyle. Sıkıcı sahneleri siliyorsun. Ya bazı sahnelerde de yayınlanmaması gereken şeyler olabiliyor yani işin açıkçası. Onları kesiyorsun. Bazı yerlere müzik eklemen gerekiyor. Müzik ekliyorsun. Sonra işte başlık eklemen lazım. Son eklemen lazım. Bazı yerlere açıklama yapman gerekiyor.
Kötü içi.
Dün bak oturdum. 1,5 saat sürdü herhalde Fatma videoyu sade editlemem. Yükledin ettin diyesi 2,5-3 saatini alıyor yani.
Ya ben soğanı kavuracaktım ama.
Bana arkadaşlar kızıyor niye videoları geç atıyorsun falan diye. Yazıyorsunuz yorumlarda. Yazın. Yazmıyorsunuz ama yazın. <laughs> Sorun yani, peşini bırakmayın. Bu yüzden yani. Aslında içerik çok ama çoğu zaman çekemiyoruz. Köyde iş bitmez arkadaşlar. Yerine göre soğan doğruyorsun, domates doğruyorsun. Yerine göre sırtında kütük çekiyorsun. Yerine göre bahçeyi belliyorsun. Yerine göre sarma sarıyorsun. Çok yönlü bir insanım. Kendimi övmek gibi olmasın. Biraz hayatta elin kırık olacak. Öyle derler eskiler. İlçeye de yakınız. Yani birçok imkana sahibiz. Ama böyle çok ücra köyler var abi. Sen tamirci gelsin de benim kapının menteşesini yapsın diye beklersen bir ay beklersin. O menteşeyi yapman lazım. Misal, örneğin.
Bol zeytinyağı koyuyoruz. Ahmet'in de dediği gibi onlar etli seviyorlar ama ben zeytinyağlı. Soğanları güzelce kavuracağım önce. Neydi? Pembeleşene kadar. Bu aralar onun da bir tartışması var. Bu soğan pembeleşmiyor, sarılaşıyor diyorlar. Pembeleşmiyor.
Derin. Bunlar geleceğe yatırım. Bu işlerden gelir elde edersek bir gün senin payını hazırladım.
<laughs>
%0,5 payın var.
Oo, çok fazla.
Küçümseme şimdi 10 milyon izlense bir video. %0,5 büyük bir rakam buna tekabül eder.
Oo, çok büyük. Valla ben o rakamla milyoner olurum, ben sana söyleyeyim.
Şaka şaka. Uygun bir miktar ayarlarız.
Uygun bir miktar diyor 0.10.
Zaten böyle konuştu mu bir insan bir sıkıntı var. Ben onu ayarlayacağım sana. Belli bir miktar vermiyorsa
Yandık.
Aynen. Sağ olsun Derin çok yardımcı oluyor bana bu YouTube işinde.
Ben bir noktada biraz kettle çalıştırmak zorundayım arkadaşlar.
Tamamdır.
Domateslerimizi bir güzel doğradı Ahmet Bey.
Evet. Küp küp doğrarım.
Onu doğrayamamışsın.
Bak bunu doğrayamamış.
<laughs>
Tam derken bir tane kaçmış. Bıçak çok güzel. Marka ismi vermeyeyim de. Nerede görünüyor markası görünmüyor. Biliyorsunuz bunun ne olduğunu. Harika bir bıçak.
Evet.
Evet. Başka ben maydanoz.
Buradan bir kayıt almamı isteyeceğim. Pembeleşti. Güzel kavruldu. Şimdi ben salçalı seviyorum kardeşim. <laughs> Yani salçası bol gelebilir ama ben salçalı seviyorum. Yemeği salçalısı demişler. Şimdi bunu da kavuracağım.
Ahmet bir tane şurada insan var.
Tamam anne. Anne! İnce bulgur var mıydı?
Var.
Burada bulamadım da.
Orada var ya, ben şey, şeker falan herkesi var ya. Onun yanında Ahmet.
Hı.
Ha kovanın içinde ince bulgur.
Şu aşağıda.
Aşağıda şeker herkesinin yanında.
Tamam. Tamam tamam.
Şeker kesmiyor ya.
Kapıdan giriverince ayağa. Sağ olacak.
Bunu mu bizim
Hayır aşkım, kilerdekinden bahsediyorum.
Ha.
Bir şeyle git, neyle götüreceğim? Bir tabakla bir şeyle git. Pirincini koydum. Altını biraz bir kısayım. <laughs> Bunu da kavuruyorum.
Fatma gel senin şu hikaye
Hı. Olayı bırakalım.
çevirelim. Kapatalım.
Yemek.
Yemek.
Yok ya, ben o kadar yemek yapamıyorum hayatım.
Niye ya bir sürü yemek yapıyor, değişik yemekler.
Yorgunlukla. Yani denemeyi seviyorum ama.
Ya yemek değil, tarif olarak düşünme yani.
Bilmiyorum.
Deneme videosu bile çekebilirsin. Bunu böyle deniyorum falan.
Evet. Şimdi pirinçler biraz kavruldu salçayla. Domatesini koyuyorum. Domates biraz suyunu salınca da bulgurunu ekleyeceğim. Yani genelde dolma içini çiğden bilirler ama ben biraz pişirmeyi seviyorum ya. Özellikle soğanı kavrulması gerektiğini düşünüyorum. Soğan kavrulunca bir acısı çıkıyor çünkü.
Evet, en azından bir acısı çıkmış oluyor. Daha güzel, hani kavrulmuş olarak daha güzel bir tat bırakıyor diye düşünüyorum ben de.
Bence de. Ama insanlar Antep yöresi falan çiğden koyuyor mesela. Ondan sonra şey de öyle.
Evet.
Ege bölgesi de öyle. Onlar da salça sevmiyorlar, acı sevmiyorlar.
Bu ne?
Evet.
Dolma mı olacak? Dolma mı olacak bu?
Aslında maydanoz ve marul doğramayı severim. Şöyle incecik doğrayacaksın bunu kardeşim.
Pek ince olmadı galiba.
Olmadı.
<laughs>
Şöyle iyi sıkmak lazım bunu. Bak biraz inceldi.
Evet şu an inceldi ama ilk başlarda pek olmadı. <laughs> Onu tekrar üzerinden geçersin.
Toplayamadım. Sevdiğim nadir yeşilliklerden birisidir yani maydanoz.
Bir sürü yeşilliği sevmeyip maydanoz sevmeyi de bilir hiç.
Ya tam bazı insan maydanoz sevmiyor ama.
De.
Ya şimdi lahmacun yiyorum kardeşim. İçine maydanoz koymazsan olur mu? Limonunu sıkmazsan olur mu?
Maydanoz yerine marul da koyabilirsin ama marul da çok güzel oluyor.
Marul da denemedim, bilmiyorum.
Ben maydanozu çok sevmiyorum aslında da ne bileyim.
Mesela şeyde de iyi oluyor. Salatanın içinde de iyi oluyor maydanoz.
Ay, tabii ki salatanın içine güzel. Kısırın içine de koyuyorum ben.
Aa, o güzel bak. Şey balık yaptığın zaman böyle kokulu otlardan şey yaparsın ya.
Roka koyuyorlar genelde ya.
Aynen roka falan. O güzel olabilir orada. Maydanoz.
Şimdi arkadaşlar 5 dakikada hemen o eklediğim suyu çektirdim. Dediğim gibi pişirmedim. Sadece lezzetler birbirine geçsin diye bir tık kaynattım. Şimdi de ocağın altını kapattım. Maydanozunu ekliyorum. Şimdi bu iç biraz soğuyacak. Bundan sonra biberlere dolduracağım.
Biz de kahvelerimizi o arada içeriz.
Bir yorgunluk kahvesi içeceğiz.
Birini çıkarma.
Yeşil biber çok seviyorum. Ama kuru biber oldu mu olmuyor.
Ya geçen gün pişirdim ben doldurduklarımdan. Allah gayet de güzel olmuşlar.
Ya tabii damak zevki de ben kendi adıma sevmiyorum.
Şeyi mi seviyorsun? Yaşını mı seviyorsun sen?
Yaşını seviyorum.
Ben de kurusunu daha çok severim.
Ya kurusunda bir vitamin bir şey de kalmaz pek ya.
Ne kalmasın oğlum?
Kuruyan şey de günlerce.
Suyu gidiyor sadece. Vitaminleri gidiyor.
Kendi kendine çekiyor zaten.
Suyu gidiyor ama proteinin belli bir canlılık süresi var.
Kendi çekiyor suyunu.
O doldu muydu içinde proteinler dağılır. Ya içinde bir şey olur tabii. Mineral falan vardır da. Ya yaşıyla aynı olmaz yani bence.
Aşkım yeşil biberin zaten en iyi özelliği C vitamini taşıması. C vitamini de ısıya dayanıksız bir şey. <laughs> Yani yeşil yemediğin sürece
Biberi de hiç
Pişirdiğimiz sürece o C vitamini ölür yani.
pişmemiş biberi de hiç sevmem ya.
İşte onu da sevmiyorsun sen.
Salatanın içinde bile seçerim, yemem ya.
Hani biberden alabileceğin maksimum şey C vitamini almaktır zaten. Onu da
Ama C vitamini de böyle azıcık bir şey yesen bile alıyormuşsun. Yani öyle bir çok yemesin.
zaten günlük alınması gereken depolanmayan bir vitamin olduğu için.